Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün daha karanlık ve ciddi temalı bir video ile karşınızdayım. Benden çok fazla çizgi roman odaklı video yapmam istendi. Ben de sıradan çizgi romanlar yerine Batman'in en karanlık hikayelerini ve yetişkinlere yönelik çizgi romanlarını sizler için listeledim. Bahsettiğim gibi bu çizgi romanlar ağır ve çocuklara kesinlikle uygun olmayan temaları ve çizimleri içerdikleri için sadece yetişkinler içindir. Eğer 18 yaşının altında ve çizgi roman önerisi arıyorsanız diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Ama eğer 18 yaşından büyükseniz ve sürekli aynı içerikleri okumaktan sıkıldıysanız, okuyacak biraz daha karanlık temalı bir şeyler arıyorsanız bu listedeki çizgi romanlar tam size göre. Çizgi romanlara geçmeden önce destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. The Killing Joke, karanlık ve bunaltıcı bir atmosferde geçen bir Batman Joker hikayesi. Batman Arkham Asylum'a Joker'ı ziyaret etmeye gidiyor ve kısa süre sonra Joker'ın buradan kaçtığını, yerinde bir başkasını bıraktığını anlıyoruz. Bundan sonra da yavaş yavaş Joker'ın büyük planını uygulamaya geçirmesini izliyoruz. Bu çizgi roman Kara Şövalye'yi her zamankinden daha tehditkar olan en ikonik kötü adamı Joker'la karşı karşıya getiriyor. Killing Joke'da Joker'ın ana hedefi Batman'in sınırlarını zorlamak, akıl sağlığını ve hatta ahlak kurallarını bozmaktır. Önce Jim Gordon'ın kızı Barbara'yı karnından vurarak belden aşağısının felç kalmasını sağlayan Joker, yerde çıplak yatan kanlı bedeninin fotoğraflarını çekiyor ve bunları babasına gönderiyor. Daha sonra Gordon'ı bir lunaparkta çıplak bir şekilde hapsederek çeşitli psikolojik işkencelere tabi tutuyor. Çizgi romanın yazarı Alan Moore'un kendisi bile bu konuda çok ileri gittiğini kabul etmişti. Bu hikayede Batman bir dizi cinayeti araştırırken tüm kurbanlarının ortak bir yönü olduğunu fark eder. Hepsi de çocuk istismarı vakalarıyla bağlantılıdır. Batman Gece Çığlıkları, Batman ve Jim Gordon'un çocuk istismarcılarını hedef alan bir seri katili bulmaya çalışmalarını ve gerçekten bu dehşet verici suç türüyle ve bunu durduramayacakları gerçeğiyle yüzleşmelerini anlatıyor. Batman Night Cries, diğer Batman çizgi romanlarından ciddi anlamda gerçekçi ve hassas bir konuya değindiği için ayrılıyor. Ayrıca bu çizgi romanı hazmetmesi inanılmaz derecede zor. Bu yüzden Batman gibi güçlü bir kahramanın bu konuda güçsüz hissettiğini görmek okuyucuları gerçekten çok zorlayacak. Tartışmasız en iyi Batman çizgi romanlarından biri olan Arkham Asylum, A Serious House on Serious Earth, Batman'in en önde gelen kötü adamlarından bazılarının akıl hastanesine girişini konu alıyor. Onu içeri girmesi için kandırdıklarında Kara Şövalye kaçmak için canını dişine takarak ilerlemek zorunda kalıyor. Batman Arkham Akıl Hastanesi boyunca Joker ve Two-Face gibi kötü adamlarla yüz yüze geliyor. Bu çizgi romanda kötü adamların bu versiyonları normalden daha da karmaşık bir yapıya bürünüyor. Örneğin Two-Face artık tuvalete gitmeyi bile beceremiyor. Bu yüzden çökmüş bir durumda ve Mad Hatter da çocuk tacizcisi olduğu ima edilen biri.
Bu tür ayrıntılar Arkham Asylum'un gizlediği doğaüstü gizem ve Dave McKean'ın çizimleriyle birleştiğinde Morrison'un senaryosunun halüsinojik doğasını mükemmel bir şekilde yakalıyor ve hikayenin altında yatan gerçekler tüylerinizi ürpertiyor. Korku meraklıları için mükemmel bir seçim olan Batman The Cult, Batman'in dini bir bağnazın kurbanı olmasını konu alıyor. Papaz Joseph Blackfire bir tarikat yönetmekte ve Gotham'ın kontrolünü ele geçirmek için bir ordu kurmaktadır. Kara Şövalye onu alt etmeye çalıştığında Blackfire ona boyun eğmesi için işkence eder ve onu hareketinin bir kurbanına dönüştürür. Batman The Cult okurlarını derinden sarsacak üzücü bir hikayeye sahip. Öncelikle Batman'in Blackfire'ın beyin yıkamasına kapıldığını, güçsüzleştiğini ve ardından şartlanmasını kırmak için savaştığını görmek çok güç. Ayrıca bu çizgi romanda Blackfire'ın kurbanlarının kanıyla yıkandığı bölümler gibi oldukça kanlı ve rahatsız edici bölümler de var. Gizemli bir katil çeşitli suç organizasyonlarının üyelerini ve liderlerini birer birer öldürmeye başlıyor. Tam olarak nasıl olduğunu anlayamasalar da katilin kim olduğunu bilen ve henüz sağ olan mafya liderleri sıranın kendilerine geleceğini bildikleri için bütün korkularını ve düşmanlıklarını bir kenara bırakıyorlar ve ilginç bir şekilde Batman'den yardım istiyorlar. İlk başta yardım etmeyi reddetse de tüm mafya patronları ölmeye başlayınca Batman neler olduğunu araştırmayı kendine görev ediniyor. Bu onu ruhunu şeytana satmış tehlikeli bir seri katil olan Mr. Whisper'ın yoluna çıkarıyor. Kötü adam hakkında daha fazla araştırma yapmaya çalıştıkça Batman onun işlediği suçların ne kadar dehşet verici olduğunu keşfediyor. Mr. Whisper inanılmaz bir kötü adamdır. Çünkü kötülüğün en korkunç güçlerinden biri olan şeytanın kendisiyle doğrudan bağlantılıdır. Bu çizgi romanın hazmedilmesini zorlaştıran şey ise Mr. Whisper'ın çocukları öldürdüğü gerçeğidir. Bu diğer Batman kötülerinin bile asla övünmeyeceği bir şeydir. Batman Gothic, Katolik halklarından esinlenen paranormal bir gizem hikayesidir. Zaten hayranların sevdiği bir alt tür olan dini korkuyu temel alıyor. Bu yüzden korku severler de bu hikayeyi sevecektir. Batman Dark Knight Dark City, Riddler'ın en karanlık versiyonlarından bir tanesini barındırıyor. Bu çizgi romanda Riddler, Batman'i kandırarak yarasa iblisi Barbatos'u çağırtacak eski bir ritüel için bir kurban haline getiriyor. Riddler bunu yapmak için Batman'i insan kanıyla banyo yapmak gibi ağza alınmayacak ve rahatsız edici eylemlerde bulunmaya zorluyor. Batman Dark Knight Dark City çizgi romanı boyunca Batman, Barbatos'un serbest kalmasını önlemek için Riddler'a karşı mücadele ediyor. Ayin Thomas ve Martha Wayne cinayetleriyle bağlantılı olduğundan çizgi romanın paranormal yönünün gerçek mi yoksa sadece Batman'in zihniyle mi oynadığını bilmek imkansız. Bu da çizgi romanın ürkütücü havasına ayrı bir katkıda bulunuyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.